Saniyede 800 puana ulaştık. Şimdi 1000'in üzerine çıkma zamanı. Buyurun 5 harflere. Efendim sosyal ilişkilerinde saygılı ve özenli olan. Mesela siz nasıl bir insan?
Kibar. Kibar.
Ben Onur Bey'i gördüğüm zaman derim ki
Efendi, kibar. Kibar.
kibar derim. Tamam. Lütfen Benjamin'i yadsımayın. Tamam mı?
Tamam.
Sizin dostunuz ama patronun kim olduğunu da anlasın.
<laughs> Tamam.
Buyurun gelsin yenisi. 5 harfli cevaplar bitiyor. İki sütun veya ayağı birbirine üstten yarım çember biçiminde bağlayan bağlantı. İlla ki mimar olmaya gerek yok. Nedir o?
İki sütun veya ayağı birbirine üstü.
Yarım çember biçiminde. İki tane sütun hayal edelim.
Evet.
Onları böyle yarım çember biçiminde bir şey bağlıyor. Ne diyelim ona?
Daire yok. Bir harf alayım ben.
Alalım bir tane. Aslına bakarsanız bir aksesuar. Bir giyim aksesuarı. Ama bu anlamda da mimarlıkta bu anlamda da kullanılıyor.
Kolye. K.
Şu zaten şu yarım çember şekli başka yerlerde de kullanılır.
Ben bir harf daha alayım.
Yapmayın yahu.
Çıkmadı.
Mesela burnu da böyle hafif Osmani olana yarım kemer.
Kemer.
300 puan değerinde. Siz avukatsınız diye sürekli hukuk terimi soracak değiliz. Arada da mimarlık terimi denk geldi. Neyse uçtu gitti, iki tane harf aldırdı, bir dert yok. Hali hazırda 9600 puana ulaşabilirsiniz. 6 harfli cevaplarla haşır neşir olacağız şimdi. Buyurun bakalım. Kolay soru. Diyor ki sinir bozucu konuşkan.
Geveze.
Ne diyelim?
Geveze.
Tertemiz. 2200. Aynı hızı bekliyorum efendim. Buyurun. 6 harfli cevaplar bitiyor. Kesilip dal ve kabuklarından arındırılmış ağaç gövdesi.
Kütük yok.
Dikkat.
Kesilip dal ve kabukların.
Kütük bir kesilir, daha da kesilir, şekil verilirse. Bu sadece kabuklarından ayrılmış. Bildiğiniz ağaç, yüz yuvarlak, silindir şeklinde.
Ah.
Neydi onun ismi? Kadir İnanır'ın bir filmi. Serpil Çakmaklı'yla çok güzel film.
Bir harf alayım.
Bir harf alalım.
<laughs>
T ile başlıyor bu ağaç gövdesi. Koca bir T.
Tu. Hmm.
Hadi bir tane daha.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alalım, başka almayalım ama. U. İkinci sesli harfi. Belli ki.
Tu.
İki heceden oluşuyor belli ki.
Turgut.
Turgut.
<laughs> Bir harf daha alayım ya.
Bir tane daha be.
Çıkmayacak.
Hah.
Aa. Tum, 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 ta.
T var mı? Gözünüzün önünde değil mi? Görüyorsunuz şu anda.
Ya evet, evet, evet.
Tamam. Bir harf daha alalım mı?
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Yeter.
Tumrul.
Şunu durduralım mı? Tum ne?
Tumrul.
Tumrul değil.
Tumrut. Tumruk.
Böyle tumruk gibi.
Tum, tum.
Tumruk gibi bir şey, evet.
Tumrut.
O sesli harfi değiştirin.
Tumrul. Tum.
Yok, tumruk gibi bir şey dedik, sesli harfi değiştirecektik.
Tumruk. Tumrup. Tumrul.
En başından başlayalım.
<laughs>
Tamruk değil. Devam. Temruk.
Sesli harfi. Temruk.
Değil.
Tumruk.
Değil.
Tümruk.
Değil.
Tamruk.
Değil.
Tomruk.
Tomruk o yahu.
Bitirdi bizi ya. <laughs>
Of, bir terledik. Olsun. Elimizde halen 1,5 dakikaya yakın 1 dakika 29 saniye süre var. 2400 gibi gayet güzel bir puandayız.
Epey süre gitti gibi.
Halen biraz süre kaybettik ama yarısına da geldik bu arada. Yani o mesela Geveze'de gösterdiğiniz, Kibar'da gösterdiğiniz, 13'te gösterdiğiniz hızı aşağıdaki sorularda da gösterirseniz tedavisini yapar kendi içinde.
Hadi bakalım.
O yüzden hiç ürkmeyin. Buyurun geçiyoruz 7 harflere. Tek kelime şöyle sorulmuş. Dibe vurmuş yoksulluk.
Gariban değil.
O daha böyle şey oldu ama.
Dibe vurmuş yoksulluk.
Evet.
Tek kelime.
Evet.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf. İşte bir F harfi. Ne durumda? Hii. Yaşadığım, sürünüyorum.
Dip yok.
Öyle böyle değil yani. Victor Hugo.
Perişan.
O haldeyim. Victor Hugo. Yaşadığıma ne denir?
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. T. Durumu anlatıyor ya, yoksulluk. Eski kelime ama kullanılır halen. Hadi bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Sonra durduralım. Sonra durduralım. Çok az süre kaldı. Nedir o?
Sefalet.
Sefalet.